Bigalılar, kıymetli hemşerilerimiz, Biga'mızın güler yüzlü siması, değerli Biga Belediye Başkanımız Sayın Bülent Erdoğan Beyefendi'nin himayelerinde düzenlenecek olan Bigalı Mehmet Çavuş Güreşlerine değerli Biga Belediye Başkanımız tüm halkımızı ve tüm değerli hemşerilerimizi yarın Allah izin verirse Kısmet Ustası İrfan Şahin Er Meydanı'na davet ediyor. Değerli Belediye Başkanımız tarihi Kırkpınar'ın ünlü altın kemerli başpehlivanlarını Biga'da Kısmet Ustası İrfan Şahin Er Meydanı'nda garanti etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yıldızları, efsane başpehlivanları yarın Biga'da Kısmet Ustası İrfan Şahin Er Meydanı'nda kol bağlayacaktır. Tüm değerli hemşerilerimiz, tüm değerli güreşseverler, tüm değerli halkımız yarın Allah izin verirse Kısmet Ustası İrfan Şahin Er Meydanı'na davetlimizsiniz. Tüm halkımıza ve tüm hemşerilerimize duyurulur.